Alex mükemmel bir gol! Yok böyle bir gol! Yok böyle bir gol! Muhteşem, muhteşem süper bir gol! Sahalarda
Meksika'dan herkese merhaba. Babadan Oğula Fenerbahçe kanalına hoş geldiniz. Ee, sıradaki maçımız Fenerbahçe Pendikspor. Pendik Kadıköy'e geliyor. Fenerbahçe'de Saint Gilloise deplasmanından üç sıfırlık galibiyetle Kadıköy'e geliyor. Ee, gaza gelmiş bir Fenerbahçe ama bir o kadar da yaralı ve sakatları bulunan bir Fenerbahçe. Çok zor bir maçtan geri geliyoruz ve e, Pendikspor maçından sonra tekrar Saint Gilloise e, ile Kadıköy'de oynayacağız. Şimdi e, nasıl bir ilk on bir baş bekliyorsun baba Pendik karşısında? E, sakatları da göz önünde bulundurursak.
Yani <laughs> e, evet, zor bir soru sordun bana şimdi. E, yani bir defa Ferdi ile e, Oosterwolde olur herhalde. Onların bir sakatlığı yok. Ondan sonra Djiku da
Ama Oosterwolde herhalde sol stoper mi olur? Olay o zaten.
e, ondan sonra e, yok şöyle olur.
Sol bek mi sol stoper mi?
E, Osayi e, sağda olur. E, Ferdi solda olur. Stoper e, Oosterwolde olur. Efendime söyleyeyim şeyde Djiku olur.
Serdar Aziz
İşte işte onu diyecektim ama bizim e, çok akıllı e, hocamız tutup Serdar Aziz Bonucci gibi bir e, ikiliyi de sahaya sürebilir. E, ne derler? Rotasyon yapmak amacıyla, onları dinlendirmek amacıyla çok yoruldular diye. Oosterwolde ile Djiku çok yoruldu diye.
yapar mı yapar.
Öyle bir şey yapar mı? Yapar. Aynen öyle. Aynen dediğin gibi. Ee, ama yapmaması lazım. Ee, bizim Pendik maçı en az bu Saint Gilloise maçı kadar e, önemli. Fenerbahçe'nin her maçı öyle önemli. Çünkü bu işte Avrupa Kupası'nda tamam çok güzel oldu ama bu sevincimizin bir gün sürmesi lazım. Ondan sonra e, Kadıköy'de adamlar evet demişler biz prestij için çıkacağız demişler ama orada bir hafif böyle bir ben hinlik, hainlik, hafif bir e, oyun seziyorum. O rahatlatıp ondan sonra da yapma. Çünkü bu adamların öyle bir takımları var ki e, yani dört sıfır evet çok zor olmaz da hatta ama üç sıfıra kadar getirebilirler. Bak üç sıfıra getirip ondan sonrası ne olur onu bilemem. Yani öyle bir takım.
Fener futbol şölenini devam ettirmesi lazım. Hem Pendik'te hem e, Saint Gilloise ile oynayacağı içteki maçta, sonrasında oynayacağı da Trabzon'daki maçta. Yani bu ivme kazanarak devam etmesi lazım takım.
E, Evet bu gazla gitmesi lazım takımın. Ee, tabii ki e, işte burada bunu da yapmak istiyorsa bizim Serdar Aziz'i falan yani bazı e, futbolculardan kopmak lazım. Bir tanesi de maalesef Serdar Aziz. Ondan kopması lazım e, takımın e, bana göre. Onun için hiç Serdar Aziz'i dinlendirmemek, <laughs> konuşmamak gerekiyor.
Ya Bonucci'ye bakıyorum. Bonucci sakatlar arasında yok ama yedekte de yoktu.
Yani sıkıntı mı var yok mu onu çözmüş değilim.
Yok, onun galiba adını adını şey yapmadılar. E, adını yazdırmadılar galiba.
Yok. Ben yazdırdılar diye biliyorum ama
Bonucci de niyeyse e, bilmiyorum. Bilmiyorum. İşte hiçbir fikrim yok.
yani orada bir enteresanlık var benim gördüğüm. Yani Kent'i yazdırıp Bonucci'yi yazdırmadılarsa o da enteresan bir durum. Ee,
O yani o esami listesi önceden gidiyor ya, bu Bonucci'yi arada aldılar. Bu e, bundan sonraki maç için Bonucci ve aynı şekilde Serdar Dursun da bundan sonraki maç için, yani e, işte Saint-Gilloise maçı değil, ondan sonra eğer onu inşallah eledik gibi de zaten hani inşallah o maçtan sonraki maçta olacak diye düşünüyorum.
ben onları yazdıramıyor diye biliyorum.
Bilmiyorum.
Sadece transfer dönemlerinde yazdırabiliyorsun
E işte tamam.
diye transfer dönemi olmayacak. Kapalı transfer dönemi. O yüzden oyuncu yeni, yani yeni tura geçsen de yeni oyuncu yazdıramıyorsun.
E, Hayır, onu şimdi şöyle e, bu ara dönemde yazdırdıklarını bu Mart'a değil de Mart'tan yani bu bu maça değil ondan sonraki maça yetişiyor diye düşünüyor. Ben öyle düşünüyorum.
Yok yok. Yani ya ya yazdırıyorsun, yazdırdığın an oynayabiliyor ya da yazdıramıyorsun. Bir sonraki e, döneme, transfer dönemine kadar. Yani kim yazdırıldıysa kadroya şu ana kadar onlarla devam etmek zorunda Fenerbahçe.
Evet. Yani onun emin değilim, bilmiyorum. Zaten ben onu hatta şeyde çok yakında duruyordu. Ee, ben onu hatta yedeklerde sana öyle dedim ya. Yok ya yedeklerde falan dedim. Çünkü çok yedek kulübesiyle beraber böyle vermişti.
Bir de Fener eşofmanlarıylaydı. Sanki maça çıkacak gibi şeye oturmuş, sahaya oturmuş.
He.
Ben de onu görünce düşündüm acaba kırmızı verip mi yolladı Bonucci'yi diye.
İşte bilmiyorum onu da, neyse yani e, sonuç itibariyle e, ben e, böyle düşünüyorum.
Evet.
E, ve şeyde de İsmail oynayabilir mi bilmiyorum ama İsmail ve Fred'de ısrar etmesi şart.
Evet.
O da ayrı bir şey.
Ama işte Fre- Fred'i e, bugün erken çıkarttı. Hani çok da zorlamak istemiyor çünkü ihtiyacımız var. İki kere yaralandı Fred bu sezon. Üçüncü de sezonu kapatır. E, kapatırsa da bizim şampiyonluk askıya alınır. Orada e, cidden iyi bakması lazım. Bizim doktorlara güven olmuyor biliyorsun ki.
Ya şimdi doktorlara belki evet güven olmuyor ama e, bu da karpuz değil, yata yata büyümüyor futbolcu da. Yani futbolcu da sahada oynaya oynaya, efendime söyleyeyim. E, bunun da en güzel oynama maçlarından bir tanesi de Pendik maçı. Yani Pendik nispeten e, zayıf bir rakip.
Bir de içeride oynuyoruz.
Orada biraz daha az, e, bir de içeride E, sağ zemin de güzel.
Sağ zemin de güzel.
Onun için e, yani Fred'i alıştırması için e, Fred'i koyması lazım. Hiç olmazsa e, ilk yarı, hiç olmazsa altmış dakika e, koyması lazım. Bana göre.
Ben Dzeko'yu bekliyorum tekrar. Ee,
E tabii yani çünkü şimdi e, dediğimiz gibi yani bir Belçikalı olması, iki e, Avrupa'da biraz daha Batshuayi'yi şey yapıyordu ve ondan da verim aldığını düşündü herhalde. Onun için e, ben tekrar eski düzene döneceğini düşünüyorum. Yani Dzeko, hatta Szymański galiba e, e, var mı yok mu bilmiyorum. Szymański sarı kart cezalısı galiba.
Szymański mi? Szymański hiç sarı kartı var mı bu sezon ya?
Var. Var da bilmiyorum, ben emin değilim.
Yani enteresan bir şey oldu. Krunic bir tane sarı kart gördü. Bir sonraki maçta şey oldu. Cezalı duruma düştü. Ama onlarda da Amora sarı kart gördü ve teknik direktörü aşırı sinirlendi sarı kart görmesine. Çünkü bir sonraki maçta yok. O da deplasman golcüsüymüş Saint Gilloise'ın. Ee, öyle olunca bayağı rahatladık biz de.
Evet. Bir de e, Bir de son şeyde o e, eli yaptırtan stoper, o da sarı kart gördü. O da yok herhalde.
Burgess.
Evet, Burgess.
Evet.
İngiliz. Neyse işte ondan sonra ileride de ben e, İrfan Can gelir mi bilmiyorum ama Cengiz'le devam eder diye tahmin ediyorum.
B K O'yu da kaybettik biliyorsun. Bir buçuk iki ay diyorlar onu da. İki ay yırtık.
Evet, o yırtığının yanında bir yırtık oluşmuş. E, efendime söyleyeyim. İnşallah o kadar sürmez ya. Bir ayda e, bir ay diyorlar. Bir haftası geçti zaten.
Hep yırtıktan gidiyoruz ama bu, bu tamamen
Hatta hatta yirmi gün yirmi gün diyorlar. İnşallah.
tamamen bu bizim hatamız yani bu oyunculara olan. Ee, İsmail Hoca'yı o kim o ısı şeyini sattıysa kaslara bakıyoruz diyor ya, fena kazıklamış yani. O neye bakıyor bilmiyorum, o ısıya bakıyoruz diye.
Ya neyse, Allah nazardan saklasın. Yani Tadic e, çi bekliyorum zaten. Efendime söyleyeyim. Tadic, Szymański.
Tadic on fire. Bugün ben çok beğendim yani.
Tabii Tadic'i bekliyorum. Ondan sonra e, şeyi bekliyorum. Dzeko'yu bekliyorum zaten. Cengiz'i bekliyorum. Bir de Szymański'yi bekliyorum. Szymański olmazsa da yerine Mert Hakan'ı bekliyorum.
Evet. Güzel. O zaman hemen senden bir skor tahmini ve ilk golü kim atar? Onu alalım.
Yani ben dört sıfır olur diyorum. Efendime söyleyeyim. İlk golü de e, ilk golü de e, Cengiz atar diyorum.
Kaç sıfır?
Dakika dört sıfır Cengiz, dakika yirmi iki.
dört. Uuu. dört sıfıra.
E artık yani gaza gelsin takım kendi sahasında, Kadıköy'de eski Fenerbahçe'ye dönüş var diyorsun.
O zaman
Artık dönsünler eski Fenerbahçe'ye.
o zaman ben de tahminimi yapayım hemen.
Yani sen de uç bakalım.
Ya niye spoiler veriyorsun?
Tadic on fire. Sen kendin verdin spoiler'ı.
E, Tadiç atacak dedim. Üçüncü golü attı. İlk golü atamadı. E, ben de altı sıfır diyorum. Buradan birileri e, ne gönderme olacak bu Pendik maçı diye umuyorum. İlk golü de sen kim demiştin? Cengiz dedin. Ben de Dzeko diyorum. Dakikada dokuz diyorum.
Süpersin. Tam benim düşündüğüm ama söylemek istemediğim. Çünkü ben söyleyince atamıyor Dzeko. Benim yerime sen söyledin. Neyse, güzel.
Atacak, atacak artık. Dzeko'nun da geri dönüşü başlayacak. Zaten girdiği andan itibaren çok istekliydi. Ee, biraz daha süresi olsaydı hatta gol atar diye düşünüyordum ben.
Yok yok, Dzeko zaten yani süper oynuyor bana göre.
O attığı pas mükemmeldi yani.
Ya attığı pas bütün işte tecrübesiyle attı ya o adam o pası. Hani millete yani tabii millet şimdi bak e, yapılan işleri e, basit görüyorlar.
Beyniyle attı.
Çünkü zaten e, e, böyle sana basit gelen şeyler aslında mükemmeldir, zordur. O, o çünkü sana öyle geliyorsa o çok sindirilmiştir. Öbür türlü e, zaten sen onu zor olarak algılarsın. Zor bilmem ne falan dersin. Demek ki o tam olarak sindirilmemiştir veya iyi pas değildir yani. Zorlukla atılmıştır. Ha neyse, işin felsefesini e, geçelim.
Evet. Yani e, başka ekleyecek bir şey yoksa bu videoyu kısa tutup bir sonraki maçta da görüşebiliriz.
Yok. Yok, her maçımız bir diğerinden iyi olsun inşallah. Hadi bize eyvallah. Di- diğer maçta görüşmek ümidiyle.
Çok dinleyen herkese teşekkürler. Skor tahminlerinizi yorumlara bırakın. Bir sonraki maçta güzel görüşmek üzere. En büyük Fenerbahçe.
Hadi ya, gel kalbime yatı ya. Hadi ya, gel kalbime yatı ya. Sen Mecnun ol, ben de Leyla. Destan yazalım kara sevdaya. İbret olsun aşkımız tüm dünyaya. Hadi ya, gel kalbime yatı ya.